Şule Er Yılmaz teşekkür ediyorum. Gönül Teknem teşekkür ediyorum. Sizi o güler yüzünüzü tekrardan görmek çok güzel. Başarılar diliyorum. Allah utandırmasın. O kadar çok var ki. Cansu Bağcı teşekkür ediyorum. Dilden Çelik teşekkür ediyorum. Siz ilaç adı söylemişsiniz. İlaç adı söyleyemiyorum. Devam edelim. Sevim Hanım'la Sivas'a gidelim. Günaydın Sevim Hanım.
Günaydın.
Günaydın efendim. Buyurun.
Programınız hayırlı uğurlu olsun.
Allah utandırmasın. Teşekkür ediyorum. Nedir sorunuz?
Şey soracaktım. Ben kabız oldum da bunu nasıl engelleyebilirim acaba?
Kabızlık şikayeti olanlara ne önerir hocamız?
Tabii kabızlık şikayetinin o çok Türkiye'de çok yaygın.
Çok geçmiş olsun. Çok.
Ve Türkiye'de en büyük rahatsızlıklardan hastalıkların temelinde yatar. Kabız olmanız demek bağışıklık sisteminizin bozulduğu, bağırsaklardaki bağışıklık florasının bozukluğunu gösterir. Kullandığınız ilaçlar bunu yapabilir. Yediğiniz yiyecekler bunu yapabilir. Bunu en çok yapan glutendir, gliadindir. Yani buğdayın içinde aşırı miktarda bulunan proteindir. Bu bağırsak florasının içinde bulunan tüy gibi olan şeyleri, organları parçalıyor gluten. Ekmek proteini parçalıyor. Ayrıca da onun dışında bağırsak hücrelerini de şey olarak getiriyor, yıkıyor, sağlıklarını bozuyor. Geçirgen bağırsak sendromu dediğimiz geçirgen yani bir sendrom ortaya çıkıyor. Bağırsaklarımız normalde semi permeabildir. Yani yarı geçirgendir.
Yani?
Yani vücudun ihtiyacı olduğu maddeleri geçirir, gerisini dışarı atar. Ama maalesef glutenin yaptığı bu tehlike, bağırsak florasını bozma tehlikesi vücutta bağışıklık sistemini çökertiyor. Vücudumuzun ihtiyacı olan ve olmayan ve de tam hazmolmayan gıdalar trink diye kana geçiyor. Bütün bu bağışıklık sistemini bozarak bağırsakları bozuyor. Peki ne yapabiliriz? Bir, doğal besleneceksiniz. Doğal köy yoğurdu bol bol. Çünkü doğal kendi evde yaptığınız sirke, probiyotik, doğal probiyotik. En doğal probiyotik de nedir biliyor musunuz? Kuru soğandır, kuru soğandır, kuru soğandır.
Aa, kuru soğan. Kuru soğan. Tabii çok da güzel.
Evet, en doğal probiyotik. Dışarı, onu söylüyorum. Sarımsaktır. Ama doğal sarımsak, ithal sarımsak değil. Bugün maalesef Çin'den sarımsak ithal eden bir ülkeyiz.
Yok değil mi bizim sarımsağımız? Ha, gösterebilir miydim acaba diyecektim. Biz onu nasıl anlayacağız sarımsağın ithal mi, yerli mi olduğunu?
Çok güzel, tabii.
Ha, ha, yaşa.
Çok böyle büyük büyük resim gibi olanlar ithal bildiğim kadarıyla.
Daha büyük olanlar mı?
Evet, böyle büyük resim gibi değil mi hocam? İthal olanlar.
Şimdi ithal olanlar bilmiyorum. Bu da bunun nasıl olduğunu bilmiyorum. Hiç karıştırmayalım. Bir kere fileye girdiyse şöyle ince uzun, üstünde de yazıyor Product of China. Ayıptır, günahtır.
Çin'den bu kadar toprağımız varken niye Çin'den bize bunlar gelir?
Bu memlekete Çin'den eğer bu ülkeye sarımsak giriyorsa biz artık bitmişiz. Aklımızı başımıza alacağız. Onun için bunu dediler, şunu dediler değil, paraşütleri açacağız kardeşim. Akıl paraşüt gibidir. Ancak açık olunca çalışır. O güzel paraşütlerinizi açın. O zaman bakın bağırsaklar ne kadar iyi çalışıyor.
Benim yoğurt kürüm nerede? Orada mı? Ben niye burada göremiyorum?
Bir de bağırsakları en iyi çalıştıran kaya tuzudur.
Bakayım.
Çünkü kaya tuzu tuz değildir. Halit denilen bir mineraldir. Ve bu mineralin içinde 82 tane mineral bulunur. Bütün vücudun ve hücrelerin ve beynin ve kalbin ve karaciğerin ve de böbreklerin çalışması için, kalbin çalışması için, bütün hücrelerin, midenin, bağırsakların, tiroidin, pankreasın çalışması için dengeli mineral vücuda girecek. Bu da kaya tuzunda bulunur. Kaya tuzunda 84 adet doğal mineral bulunur.
Hocam.